Arkadaşlar selamlar. Bu dersimizde stop-loss konusundan bahsetmek istiyorum. Stop-loss dediğimiz e, yatırımcının oldukça önem vermesi gereken bir alandır, bir bölümdür. Mutlaka ve mutlaka kullanılması gerekir. E, dolayısıyla stop-loss yapmadan yapılan bir yatırım aslında rulet oynamak gibi bir şeydir. Yani evet, kar, kar elde edebilirsiniz ama kafanıza sıkma ihtimaliniz de vardır. Dolayısıyla stop-loss her zaman hayat kurtarır. Şimdi stop loss'u yine iki grafikte de, yani düşen ve yükselen trendler için sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk olarak yükselen trendle başlayalım. Şimdi trendimiz yükseliyor. Ee, bir artış var hissede, fiyat artışı var. Ee, siz de satış yapacaksınız ee, ya da alış yapacaksınız diyelim yükselen trend içerisinde. E şimdi e, siz bir noktadan aldınız. Örneğin şu an bulunduğu yerden aldınız ve yükselmesini bekliyorsunuz. E, ama e, bunun e, bu desteğe kadar inme ihtimalini de düşünüyorsunuz. Böyle bir riskin olduğunu da biliyorsunuz. Çünkü e, her zaman her yükselişten sonra bir desteğe bir temas etmiş. E, tekrar desteğe iner diye de düşünüyorsunuz ama belki de inmez, buradan yukarı çıkar da deyip e, alıyorsunuz. Bu tamamen tabii ki sizin risk yönetiminize kalmış bir durumdur. Buradan aldığınız varsayalım. Yani otuz bir, otuz bir buçuktan e, yani o seviyelerden aldığınızı düşünelim. Peki nerede satmanız gerekir? Desteği kırdıktan sonra satmanız gerekir. Yani desteğin yüzde bir, yüzde iki e, altında satmanız gerekir arkadaşlar. Yani bu stop-loss belirleme üzerine e, çok ayrı bir teknik analiz e, eğitimi var. E, yani normal bizim şu an kendi teknik analiz eğitiminde bu stop-loss konusunu ayrıntılı bir şekilde inceledik. Yani birden fazla şekilde stop-loss belirlenebiliyor. Ben sadece bu derste şu an stop loss'un e, gerekliliğinden bahsediyorum. Diğer o eğitimlerle zaten stop loss'u e, bilmiş oluyorsunuz, öğrenmiş oluyorsunuz. Yani ben burada sadece stop loss'un öneminden bahsetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi e, ne demiştik? Evet. Eğer ki desteğin altına inerse bu ne demektir? Bu destek bizim için yükseliş trendinin desteğiydi. Yani yükseliş trendini e, bize anlatıyordu. Eğer ki bu desteği, yani bu trendin dışına çıktığı zaman, altına doğru dışına çıktığı zaman bu trendin tersine dönmüş olabileceğini bize söyleyecektir. Böyle bir ihtimali e, gün yüzüne çıkartacaktır. Dolayısıyla burada e, stop olmamız bizim için e, büyük düşüşün öncesinde kurtarıcı bir hareket olabilir. Yani bu stop loss hareketinden sonra fiyatlar çok büyük düşüşler yaşayabilir. E, ne oldu? Atıyorum mesela siz e, yirmi dokuz seksenden sattınız diyelim. E, Hisse yükseliyor. E, tekrar bu sefer otuz bir liradan alırsınız. O sıkıntı değil. Yani e, insanlar bunu evet zarar olarak görüyorlar ama sonuçta siz e, burada yaşanabilecek bir düşüşe önlem aldınız. Düşüş yaşanmadı. Yükseliş başladı. E, bu yükselişin e, tekrar bu kanal içerisine gidip daha da ileri gidebileceğini düşünüyorsunuz. E, ne olacak? Yani şöyle söyleyeyim, siz e, burada stop olmasanız evet bu yükselişten zaten faydalanmış olacaktınız. Ama burada stop olarak yani e, zarardan yüzde iki yüzde üç zararla satış yaparak e, neyi sağlamış oldunuz? Olası bir düşüşün zararını önlemiş oldunuz. Fiyatlar tekrar yükselirse sattığınız seviyelerden tekrar alırsınız. E, bu durumda işte bir komisyon masrafınız vesaire çıkar ekstradan. Belki daha yüksek fiyattan alırsınız ama e, bu sefer ne olmuş olur? E, düşüşten kurtulmuş oldunuz ki düşüş olmadı zaten ama yükselişten de faydalanmış oluyorsunuz. Yani e, eğer ki vaktiniz olursa ve kısa vadeli böyle işlemler gerçekleştiriyorsanız bu tür adımları yakından takip etmeniz gerekecektir. Çünkü sizin kazancınız zaten alsatları oluşturuyor. Yani alıp da satamamak sizin için risktir ve e, zarar ihtimalini e, üreltir, çoğaltır. Dolayısıyla siz aldığınız bir malı karla satmak zorundasınız. Dolayısıyla yani stop loss'un önemi e, burada bizim için oldukça önemli. Sağda ise bir düşen e, trend var görmüş olduğunuz gibi. E, bu mavi çizgi, yani şu an tabii grafiğin tamamını göremiyoruz ama e, mavi çizgiyi stop-loss noktası olarak düşünebiliriz. E, çünkü fiyatlar bunun altına indikten sonra, yani mavi çizginin altına indikten sonra tekrar bir yukarı doğru kendini atmaya çalışıyor ama atamıyor. E, yani buradaki e, direnci kıramıyor. E, dolayısıyla yani sizin şu mavi çizgiyi böyle yüzde bir yüzde iki aşağısına, yani ne yapar arkadaşlar? Yani yirmi sekiz lira şu an değil mi? Evet, yirmi sekiz lira. Yani sizin bunu yirmi yedi buçukta yirmi yedide satmanız gerekecektir. O da şuralar falan oluyor yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hesap, hesaplamadıysam. Yani şu noktalardan satmanız gerekecektir. Çünkü gerçekten artık bu mavi çizginin, yani desteğin kırıldığını e, anlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla şuradaki düşüşten siz kurtulmuş oldunuz. Ha, oldu ki ne oldu? Yani şöyle söyleyeyim. Ben şuradan kalem alayım. Ee, bunun rengini değiştirebiliyoruz sanırım ama. Mesela arkadaşlar, şimdi siz şu noktada satış gerçekleştirdiniz. Bundan sonra fiyatlar tekrar yukarı doğru giderse mavi çizgide tekrar alım gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü burada alırsınız mavi çizgi geçtikten sonra. Niye? Çünkü bu fiyat tekrar yükselecek diye tahmin ediyorsunuz. En azından e, para kazanmış olacaksınız, e, kar elde etmiş olacaksınız. Ama şu noktada satmanız demek sizin şuradaki düşüşten etkilenmeyeceğiniz anlamına gelecektir. E sonra gelin arkadaşlar, burada sattığınız malı şurada yerine koyun. Burada yerine koyun. Burada yerine koyun. Sonra şuradaki yükselişten de parayı cebinize doldurun arkadaşlar. Genel mantık bu şekilde. Yani stop olmayı bilmek gerekir. yüzde iki, yüzde üç e, zararla ben çıkamam, ne bileyim işte ben de zararına kağıt vermek yoktur, hisse vermek yoktur derseniz arkadaşlar, yani yirmi sekiz liradan satmadığınız malı on dokuz buçuk liradan satarsınız arkadaşlar. Bunu yapan arkadaşlarımız var. Ne yazık ki yani bunu bilmeden de yapıyorlar. Paraya çok ihtiyacı olduğu için mecbur satmak zorunda da kalıyor olabilirler. Yani buradaki yirmi sekizden on dokuz yirmi liraya, yani sekiz lira çok büyük bir oran. Yani yüzde otuz yüzde otuz beşlik bir düşüş ki bunu yerine koymak için, yani yirmiden yirmi sekize çıkabilmek için de sekiz lira artması gerekir. Bu da yüzde kırk yapar. Yani yüzde otuz düştü. Bunu tekrar yerine koyabilmek için yüzde kırk yükselmesi gerekecek. E bu da zaten e, <laughs> yani kolay bir durum değil tabii ki. Ama görmüş olduğunuz gibi stop-loss oldukça önemli bir e, parametredir, bir araçtır sevgili arkadaşlar.